Merhaba arkadaşlar benim der ve bugün gördüğünüz üzere yeni bir korku haritasıyla karşınızdayım. Bu korku haritasının ismi PT Silent Hills Minecraft versiyonu. Iı, çoğunuz biliyorsunuzdur yaklaşık bir sene önce kadar Silent Hills adlı bir oyun çıktı ve bunun demosu çıktı yani. Bu çok feci korkunçtu yani böyle koridorlarda dolunup dolunup duruyorduk. Oyunun videosunu fazla izlemedim ama bu oyunun yani eğer siz biliyorsanız Silent Hills'in Minecraft'taki versiyonunu yapmışlar e, korku olarak geçiyor ve ben de oynuyorum şu anda umarım beğenirsiniz sizlerde şimdi made by yapan kişi yapan kişi bu yani görüyorsunuz tamam press the start başlamadan önce instructions'a bakalım ayarları söylüyor burada difficulty easy al diyor tamam ayarları yapalım ilk önce difficulty easy Particles ol diyor. Bir dakika particle'ları full aç diyor. Tamam particle'lar full açık parlaklığı kapat diyor full ama siz bir şey göremeyeceğiniz için videoda ben onu yüzde otuz yapmak istiyorum. Ee, müzik kapalı diyor müzik kapalı zaten. Başka ne diyor? If it like maybe don't you Bir dakika render distansiyi kaç yap diyor. Ha tamam render söylemiyor burada. Tekstür pek de kurulu diyor. Bir dakika. Tamam aynen aynen. Tekstür peki de başarılı bir şekilde kurduk arkadaşlar. Hazırız haritaya. Umarım güzel olur. Yani Silent Hills oyunun Minecraft'taki versiyonunu oynuyoruz. Tekşirpek -Sure filan da hazırlamışlar. Güzel olur umarım ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Şu anda çok korkuyorum arkadaşlar. Ee... Hadi bakalım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için. Şu anda oyun hazırlanıyor. Ee, umarım çok fazla korkmam ama uzun zamandır da çok korkmuş bir harita oynamıyordum. Watch out the gap in the it... The -reality. Are you sure to Evet sadece benim yani Haritayı oynayan şu anda Harita tek kişilikmiş bu arada arkadaşlar ve Abi Aynısı gibi ya Gerçekten Aynısı gibi oyunun resmen aynısı gibi Silverfish falan da var bakın Bu arada bu map'i yapan arkadaş 6 ay boyunca uğraşmış bu orta için Abi çok korkuyorum. Harbiden saat gösteriyor şu anda 23.59 saat 11.59 diyor yani. Abi aynısı yemin ederim aynısı. Abi ne oluyor? Bunlar nasıl kafa abi ya? Allah'ım ya Rabbim ya ben nasıl oynuyorum böyle haritaları? Kapıyı kapat abi, kapıyı kapat. Kapı sesine bakar mısınız? Abi ben burada sonsuza kadar beklerim yalnız hiç yemiyor oraya gitmeye. Abi sesi de kısalım birazcık. Korkuyorum ben ya. Hadi. Her şey sizler için arkadaşlar. Bunların hepsini sizler için yapıyorum ve aynı yere geri geldik. Abi sese bak. Abi kaç. İçeri girilmiyor lanet olsun. Abi nasıl oynayacağım ben bu ortayı ya? Ah korkuyorum arkadaşlar, korkuyorum. Sadece korkuyorum. Abi kapıyı bir şey kıracak oradan. Kaç abi. Abi bir şey var orada. Vallahi orada bir şey var ben çok korktum şu anda. Tab tabelalardaki gözleri görüyor musunuz abi? Oh my god. <laughs> abi çok korkuyorum. Bakın seslere bakın. Of abi bir kere daha geçersek daha kötü şeyler olacak gibi geliyor. O kapıyı açacaklar ya. Hiç yemiyor biliyor musunuz yedirtme? Hadi abi yapabiliriz, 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 yapabiliriz. Pes etmek yok, pes etmek yok, pes etmek yok. Pes etmek yok abi. Hadi devam. Hadi. Sadece devam edeceğiz. Bu kadar basit. Hala kapıya vuruyor abi. Hala kapıya vuruyor. Abi kapıyı kıracak galiba. O nasıl sesler öyle ya? Radyodan sesler gelmeye devam ediyor hala. Alttaki yazılarda da söylüyor zaten radyoda ne dediği. Altyazı gibi bir şey galiba. Aynen. İlerlemeye devam edeceğiz. Ee, hadi bakalım inşallah. Geçeceğiz abi çok korkuyorum. Bir dakika sesi biraz daha vereyim. Abi! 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 Anne! Anne! Anne, abi, abim yok ki benim. Benim abim yok anne. Anne, abi. Abi o neydi? Çok korkuyorum ben ya. Ama yapacağım. Hayır, pes etmek yok. Pes etmek yok. Karanlık olmaya başlıyor ama pes etmeyeceğim ben. Ben bu map'i yap o abi sen nesin? Tipine sokayım senin lan. Abi bakma öyle korkuyorum korkuyorum. Abi Abi benim adım Ender Tas. Ben Türk'üm. Abi gelme kapı kapan. Amca ben korkuyorum. Hala tip tip bakıyor bize orada. Yüzüne cıdır klik yaparım lan senin. Korkmuyorum lan. Abi korkuyorum aslında şaka yaptım ben. Senden korkunmaz mı lan? Şaka yaptım abi şaka yaptım. Burası bizim nefes alma yerimiz galiba. Adam burayı bilerek yapmış sanırım öyle. Huf nefes alalım abi. Devam edelim hadi bakalım. Saat 12 olması gerekiyor. Mutlu sonla bitirebilir miyiz? Abi buraya gireceğiz galiba. Bismillah sen nesin? Abi elime meşale verdi. Bebek ağlıyor abi. Bu sahneyi hatırlıyorum normal oyundan. Bebek sen misin abi? Sen nasılsınız bir şeysin böyle? Bu ne flashlight diyor ışık. <laughs> İnanıyorum hadi. Ha bu tap inanamazsın diyor. Ne olur ne no olmaz diye. Kapıyı bir şey kırıyor abi. Kapı da açılmıyor. Açıldı. Flashlight'ımız var en azından. Öyle bir şey var yani. Aa, buraya da bakacağız galiba. Açılıyor mu açılmıyormuş. Tamam çok ya, abi açılmıyor. Hemen nefes alma yerimize gelelim. Kapı kapanmıyor lanet girsin. Lanet girsin abi nefes alma yerimizi de kaldırdılar. Bura nasıl bir ev abi ya. Aynı yerde dolanıp duruyor. Kurtuluşu nasıl? Abi oyunu konusu nasıl? My voice can you hear it? Benim sesim. Duyabiliyor musun diyor. Abi ne oluyor? Çok korkuyorum ben şu anda. Aa. Abi. Abi. Abi sen nesin abi? Abi korktum. Abi kapalı kapandı. Oh be nefes alabiliriz artık. Tamam. Oh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tamam abi devam edelim. Hadi ya nasıl bir şeysin abi sen? Bu oyundaki konu ne? Bebek niye ağlıyor? Abi sen çok gerçekçisin. Kan damlıyor abi. Panolar da çok seksi. Kapat kapıyı. Işık da açılmıyor abi. Işık da açılmıyor. Flashlight da açılmıyor. Bismillah. O nasıl bir ses lan? Abi kapı mı kırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Gitgide değişmeye başlıyor helal edikçe. Ha bu arada Mepin kendi özel tek şüphekini kullanıyorum. Merak ediyorsanız yani. Abi o şey hareket ediyor. Anneni satayım. Kapıyı kapat. Abi! Abi! Abi!